Selamun Aleyküm. 2025 Kerbela Erbain ziyaretini Aşkı Vefa ailesi olarak sorunsuz bir şekilde hallettik. Allah'a çok şükür. Ama İmam Hüseyin Aleyhisselam, Hazreti Ali Aleyhisselam 2025 yılı Erbain ziyareti Aşkı Vefa ailesi olarak buradan söylüyorum ki otobüslerin koltuklarının gölgesinde kaldı. Hüseyiniyelerde yemek kavgalarının gölgesinde kaldı ve buradan Müslim bin Akil'in evlatlarından söylüyorum. 2026 Erbain ziyaretinde ırkçılık yapan, bölücülük yapan, tayfacılık yapan, koltuk seçen, adam seçen Allah rızasına bizleri kaydını yaptırmasın. Hatta hatta ziyarete de gitmesin, evinden çıkmasın. Ehl-i Beyt Aleyhisselam onlardan daha çok razı olacaktır. Gönüldeki Hüseyin'i kırıp da zerihteki Hüseyin'e dokunmanın hiçbir faydası yoktur. Dostlarım, 300 kişi getirdik. 300 kişinin tamamı da bizden razıdır. Ama bazen kafile başkanı razı olmaz, bazen kafileler razı olmaz. Biz razı olmadığımız insanlar oldu. Gruplaşma oldu. Saygısızlıklar gördük. Koltuk için hakaret edenleri gördük. Söylemememiz gerekiyordu ama tarihe not düşülsün. Bu gibi insanları hiçbir kafile almasın. Bloklaşan grubunuzla hareket edin. Kalıplaşan gruplarınızla hareket edin. Irkçılık yaparak da nereye gidiyorsunuz? Bir şeyi paylaşmayı başaramıyorsunuz ama paylaşmayı seven İmam Hüseyin'e nasıl gidiyorsunuz? İmam Hüseyin Aleyhisselam değil miydi ki Ömer Sat lanetlisinin atlarıyla suyunu bölüşen, sen imama misafir olan imamın ziyaretçisiyle suyunu bölüşmüyorsun. Hani diyoruz ya, anam babam sana feda olsun İmam Hüseyin Aleyhisselam. Bu dilde midir? Gerçekten de dildedir. Bakın biz 3 ay zaman diliminde çalışıyoruz. Böhtanlar duyuyoruz, sözler işitiyoruz, hakaretler işitiyoruz. Ama ne var? Sabrediyoruz. İmam Hüseyin Aleyhisselam'a göre sabrediyoruz. Neden? Çünkü ben atamı babamı ona şey yapıyorum ya, kurban ediyorum ya. Demek ki İmam Hüseyin Aleyhisselam'a daha çok değer veriyorum. Bugün benim babam ölmüş. Babamın mezarını düzelten adama ihtiram ediyor muyum? Ediyorum. Yas yerime gelene ihtiram ediyor muyum? Ediyorum. Peki İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın ziyaretine gelene neden ihtiram etmiyorum? İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kabrini silene neden ihtiram etmiyorum? İmam Hüseyin Aleyhisselam'a ihsan verene neden ihtiram etmiyorum? Demek ki bazı şeyler gırtlaktan aşağıya inmiyor. Dostlarım, bütün kafile başkanlarına sesleniyorum. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın ilkelerini hayatına geçirmeyen insanlardan uzak durun. Getirmeyin böyle yerlere. Büyüğüne saygısı olmayanın İmam Hüseyin'e saygısı olmaz. Dostuyla bölüşmeyi başaramayan insanın Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın kapısında nasip olmaz. Bizler Aşkı Vefa ailesi olaraktan 300 kişiyle geldik. Türkiye'deki en kalabalık kafileyi 6 senedir yine biz getiriyoruz ve buradan, bu mekandan son noktamızı her zaman koyuyoruz ama ilk defa böyle bir video çektik. Irkçılık yapan bizden uzak dursun. Bölücülük yapan bizden uzak dursun. Çünkü Peygamber Efendimiz'e gelen ilk emir okuydu. Diğer emirlerden birisi de ırkçılığı yasaklamıştı. Ve sizler de bu gibi şeylere dikkat edin. Eğer imamınızı seviyorsanız, İmam Hüseyin Aleyhisselam Hazreti Ekber'in yüzüne Kerbela'da koyduğu yüzün aynısını Gulam'ın da yüzüne koydu. Hürr'ün de yüzüne koydu. Ayrım etmedi. Irkçılık etmedi. Bölücülük etmedi. Eğer ben ona bölücülük yaparak gidiyorsamsa, ırkçılık yaparak gidiyorsamsa sorun İmam Hüseyin Aleyhisselam'da değil. Sorun bendedir. Kendi kafamda bir İmam Hüseyin Aleyhisselam yaratmışım. Ona doğru gidiyorum. İmam Hüseyin Aleyhisselam 10 günden ibaret değil. İmam Hüseyin Aleyhisselam ziyaretten ibaret değil. Kerbela'ya gelmek de Hüseyincilikten ibaret değil. Kerbela'da olmak ölçü olsaydı Yezid lanetlisinin askerleri de Kerbela'daydı. Hüseyin'i gitmek önemlidir. Hüseyin'i olmak önemlidir. Kerbelalı olmak önemli değil. Kerbela'da olmak önemli değil. Hüseyin olmak önemlidir. Dostlarım, 2026'da birinci ilkelerimiz. Kaybolan eşyalara karışmayacağız. Kimsenin çantasına sahip çıkmayacağız. Kesinlikle ve kesinlikle ırkçılık yapanlar bizden uzak dursun. Bölücülük yapanlar bizden uzak dursun. Şu benim yanımda oturmasın, şu otobüsümde olmasın diyenler kaydını kesinlikle yaptırmasın. Bu videoyu bütün televizyon kanallarına göndereceğim. Aşkı Vefa ailesinin hizmet babında görünen yüzü Özcan Aksu tarafından söylenilen sözdür ve perdenin arkasındaki dostlardan da toplantılar yapıldı. O insanlar kesinlikle ve kesinlikle bize selam verirler, merhaba derler, otururuz, kalkarız, arkadaş oluruz. Ama yol adamı değilsiniz arkadaşlar. Çünkü İmam Hüseyin Aleyhisselam'dan bir ilkeniz yok. İmam Hüseyin Aleyhisselam sineden ibaret değildir. Ve bugün Müslüm bin Akil'in evlatlarına geldik. Müslüm bin Akil'i, Müslüm bin Akil'den neydi? Vefalıydı. Kime vefalıydı? Amcası oğluna. Biz ne kadar vefalıyız Müslüm bin Akil'e ya da İmam Hüseyin Aleyhisselam'a? Neden biz aşkı vefayız biliyor musunuz? Hazreti Abbas Aleyhisselam'a emanname geldi. Bırak İmam Hüseyin'i, sat onu seni bırakalım. Vefa gösterdi. Aşk, vefa Hazreti Abbas'ta. Eğer biz Hazreti Abbas'tan bir dirhem kadar hasletini aldıysak, ilkelerinden birini aldıysak 300 kişiyi biz satmadık. Satmayacağız da. Herkese evine sağ salim teslim edeceğiz. Dediğimiz gibi ırkçılık yapan, özellikle ırkçılık yapan bizden uzak olsun. Ehli sünnetin mukaddesatlarına hakaret edenler bizlerden uzak dursun.
Bu yolda nice Kasım Süleymaniler, nice Hasan Nasrallahlar, nice yiğitler toprağa düştü. Bizler burada egomuzu tatmin edelim diye değil. Bizler 3 aydır, 5 aydır sırf bu projeyi tamam etmek için çalışıyoruz. Ama bakıyoruz birisi diyor taburemizi getirin. Birisi diyor ki sandalyem nerede? Birisi diyor ki çantam kaybolmuş. Sen getireceksin. Bakıyoruz ki sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Sıkıntı olan şey nedir? Kanser. Kanser olan şeyi kesmezsen sen de kanser olursun. Biz onlardan ilişkiyi Müslim bin Akil'in burada kestik. Onlar da bizlerden kessin. Yayını dinleyecek olan arkadaşlara da bu gibi sohbeti burada yaptığımdan dolayı özür diliyorum. Yapmamam gerekiyordu ama bu yayın hüccettir. 2026 yılının sloganıdır. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.